Artem biraz patlamış mısır verir misin? Hadi birlikte yiyelim, olur mu?
Tamam, tabii ki olur. Hadi al bakalım.
Ben paketten almak istiyorum, versene.
Patrick yeter artık. Bir şey yemek için o kadar zamanım yok.
Ortam. Ortam.
Susun artık, sessizce çiğneyin. Bakın şimdi kahraman kötü adamı öldürecek.
Ne?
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 Aksiyon filmi mi açtın sen? Biz romantik bir film izlemek istiyorduk. Bu çok saçma.
Evet, romantik film izleyecektik.
Evet, aslında ben de Santa Barbara filmini izleyecektim.
Ben Game of Thrones'u izlemek istiyordum.
Bu kampta kim ne isterse onu izleyebilir.
Haklısın.
Haklısın.
Kesinlikle öyle ama ilk önce kumandayı ben aldığım için bugün aksiyon filmi açtım.
Arkadaşlar baksanıza ben ne buldum.
Bu nedir?
Bu Bean Boozled şekeri.
Ben bundan hiç denemedim. Merak ediyorum.
Hey, umarım sana çürük yumurta aromalı şekerlerden çıkar.
Nereden çıkar?
Hadi deneyelim. Tadı en kötü olanları beyaz şekerler olduğunu duymuştum. Evet, çürük yumurta aromalı şekerleri seçen gidip amigo kızlardan birini öper.
Ben yumurta aromalıyı asla yemem.
Hmm, benimki güzel. Benimki de.
Bana çürük yumurtalı şeker geldi. Of. Oo.
Olamaz kızlar, benim epilasyona ihtiyacım var. Buna inanamıyorum. Kızlar düşünebiliyor musunuz? Kendime harika bir kıyafet aldım ve bugün onu giyip bir partiye gitmeyi düşünüyorum.
Layla neden sızlanıp duruyorsun? Eğer istemiyorsan epilasyon yapma ama Max bundan hiç hoşlanmaz.
Yana, Max'in çok hassas bir çocuk olduğunu sen nereden biliyorsun? Bu arada kızlar, dün kendime çok güzel bir rimel aldım. Aranızda makyaj yapmak isteyen var mı acaba? Ben.
Ben, bana ver.
Kızlar size makyaj malzemelerini vereceğim. Bu arada siz partide ne giyeceksiniz hiç düşündünüz mü?
Aa Diana, parti için kendine güzel bir kıyafet ayarlayan tek kişi sen değilsin.
Ben de aynı şekilde çok güzel bir elbise aldım. Üstümüzü değiştirene kadar elbiselerimizi birbirimize göstermeyelim, ne dersiniz?
Merhaba Yana. Seni hemen öpmem lazım.
Olamaz Bros, sen neredeydin? Ah Bros, tuvaletten falan mı geliyorsun?
Aa Bros, neden kötü kokuyorsun? Ayrıca benden ne istiyorsun?
Çürük yumurta aromalı şeker yedim ve şimdi hemen seni öpmem lazım.
Bros çürük yumurta aromalı şeker yediği için Yana'yı öpmek istiyor. Bu çok korkunç. Bros hadi ama yapma. Hemen aşağı in ve basketbol oyuncularıyla konuş. Herkesin hazır olması gerekiyor. Partiye gitme zamanı geldi. Evet Bros, sonra hemen dişini fırçala.
Siz hiçbir şey anlamıyorsunuz. Benim çürük yumurta aroması ile Yana'yı öpmem lazım. Bana görev verildi.
Erkek arkadaşına söyle odamıza gelmesin. Çok kötü kokuyor. Ayrıca dediğimi de hiç anlamıyor. Nasıl böyle Canan'ın istediği gibi odamıza gelebiliyor anlamadım. Kızlar eziklerin uyumasını bekleyip hazırlanalım.
Eziklerin uyumasını bekleme zamanımız geldi. Sen yine de sevgilim için böyle deme.
Eziklerin uyumasını bekleyelim, sonra da hazırlanalım.
Hazırlanalım. Ne?
İnanmıyorum. Onların bu saatte televizyon izlemesine kim izin verdi?
Hey, çıldırmış olmalılar.
Evet, yataklarına yatmış olmaları lazımdı. Artem, patlamış mısırımız bitti. Gidip biraz daha getir.
Marusya, üçüncü paket bitti. Beni deli ediyorsun.
Artem, bana da peynirli patlamış mısır getirebilir misin lütfen?
Tamam olur Julie. Şimdi gidip getireyim.
Ne? Patlamış mısır mı?
Hey, basketbol oyuncuları nerede?
Onlara bakıyor olmaları lazımdı. Ezikler, ben hiçbir şey anlamadım. Neden bu kadar geç saatte televizyon izliyorsunuz siz?
Hadi yataklara.
Şu an evinizde değil kamptasınız. Farkında değil misiniz? Burada hiç kimse sabaha kadar televizyon izleyemez.
Film bitene kadar yataklara gitmeyeceğiz. Biz bu filmi izlemek istiyoruz.
Evet, filmin en heyecanlı anında yatmamızı istiyorsunuz.
Evet arkadaşlar, bu sizin romantik filmleriniz gibi falan değil.
Mümkün değil. Amigo kızlar, filmimizin bitmesini bekleyeceğiz. Ondan sonra yatağa gideriz. Bize hiçbir şekilde engel olamaz. Olmaz arkadaşlar. Beni anlamıyor musunuz?
Ne var?
Kostya, bu şekilde yapamazsınız. Patlamış mısırları da bırakın. Televizyon neden hala açık? Kapanmıyor. Neler oluyor böyle?
Hey, kumanda Kosya'da.
Olamaz Kostya. Hemen git ellerini yıka ve ondan sonra da uyu. Hepinizin uyuduğundan emin olmam lazım. Kurabiyem neredesin?
Tamam Patrick, iyi geceler. Yarın tekrar görüşürüz.
Hey Cici, dursana biraz. Odanın yanında konuşsak olur mu? Patlamış mısırımız bitti ama limonlar var.
Hey arkadaşlar, biraz sessiz olun. Amigo kızlar geldi.
Evet, hadi gidelim. Uyuyormuş gibi yapalım ve benim telefonumdan film izleyelim. Buna ne dersin?
Evet.
Evet. Hey, siz delirdiniz mi arkadaşlar?
Hala aromalı şekerlerden mi yiyorsunuz anlayamadım.
Arkadaşlar, partiye gideceğimizi unuttunuz mu? Böyle bir şey neden ezikleri kontrol edip onları uyutmadınız?
Nasıl yaptınız?
Bu yaptığınız çok saçma bir şey oldu.
Kızlar.
Kızlar, siz gidip erkeklerin uyuduğuna emin olun.
Biz de hazırlanalım, olur mu?
Evet, boşa zaman harcamayalım arkadaşlar. Kızlar, hadi boşa zaman harcamayın.
Neler oluyor burada, delirdiniz mi siz?
Hey, neler oluyor, delirdiniz mi?
Hadi ama ben sizi bekliyorum. Film izleyeceğiz. Biraz çabuk olun.
Artem, seni özleyeceğim.
Patrick, bugün rüyama girersin umarım.
Tamam Cici, rüyana girerim.
Artem, iyi geceler. Tatlı rüyalar. Yarın görüşürüz.
Tamam hadi ama ben film izlemek istiyorum. Çabuk olsanıza.
Artem.
Hadi çabuk.
Kamptan döndüğümüzde benim evime yerleşelim. Buna ne dersin?
Julie, neden bunu yapalım? Benim de evim var.
Tamam, şimdi tatlı rüyalar.
Sana da iyi geceler. Görüşürüz.
Sonunda arkadaşlar, hadi ama artık gidip filmimizi izleyelim.
Gidelim.
Biliyor musunuz kızlar? Ben hiç uyumak istemiyorum, ya siz?
Cici, biz de uyumak istemiyoruz ama kamptayız. Ne yapalım? Bence amigo kızların uyumasını bekleyelim. Ve sonra da bir partiye gidelim.
Marusya, ne partisine gideceğiz?
Kızlar bakın, bence de amigo kızlar geldiği zaman uyumuş gibi yapalım. E sonra da onlar gittiğinde kalkıp partiye gidelim. Erkekleri de götürelim.
Marusya sen ne diyorsun? Onlar çoktan film izlemeye gittiler. Bu nasıl olacak bilmiyorum. Bence yapamayız.
Kızlar hadi yataklarımıza yatalım ve uyuyormuş taklidi yapmaya başlayalım.
Hemen yatağa yatıyorum.
Tamam, ben de yerde uyuyabilirim.
Kostya ya amigo kızlar gelirse o zaman ne yapacağız?
Gözlerimizi kapatalım ve uyuyor gibi yapalım.
Evet arkadaşlar, kızlar olmadan film izlemek çok daha eğlenceli. Onlar bizim dikkatimizi dağıtıyor.
Evet Marusya.
Bütün patlamış mısırları yedi. Bu gerçekten çok Julie de ağzı açık bir şekilde yatıyor ve onu beslememi istiyor.
Çok korkunç.
Bu saçmalık.
Arkadaşlar tamam ama artık film izliyor muyuz?
Tamam arkadaşlar, her zaman gibi çok yakışıklıyım.
Hayır, bu doğru değil Smile. Bence en modern ve yakışıklı benim.
Hayır arkadaşlar, baksanıza ben daha yakışıklıyım. Max çok yakışıklı falan değilsin. Eminim seni sokakta görseler bile fark etmezler.
Bu gerçekten de çok saçma.
Tamam arkadaşlar, artık beni kıskanmayı bırakın da gidelim. Sessiz olun.
Kızlar eziklerin odasına dönmesi ne kadar da güzel, öyle değil mi? Her yer çok sessiz ve sakin.
Kesinlikle öyle. Uyumaları da harika.
Kızlar ben uyuduklarından o kadar emin değilim. Bence kontrol etsek iyi olur.
Gidelim.
Kızlar uyuyorlar.
Yere yatmışlar.
Tabii ki Cici ile birlikte aynı yatağa sığmaları asla mümkün değildi. Evet, artık onlar uyuduğuna göre biz gidelim.
Endişe etmemize hiç gerek yok.
Evet.
Kızlar.
Ne? Ne?
Kızlar hadi gidelim. Baksanıza amigo kızlar geldi ve gitti.
Erkekler yokken partiye gidelim. Sabaha kadar da eğlenelim. Kızlar eğer erkekler hazırsa artık partiye gidebiliriz.
Umarım basketbolcular çoktan hazır olmuşlardır.
Yana hazır olmaları gerçekten uzun sürüyor.
Ne?
Ne?
Sessiz olun.
Kızlar her zamanki gibi burası çok kötü kokuyor.
Aynı kıyafetlerle gezip geceleri de aynı şekilde uyuyorlar.
Boş ver, nasılsa yerde uyuyorlar. Önemli değil. Evet hadi biz gidip hazırlanalım.
Arkadaşlar gittiler. Kostya hadi ama filmi açsana. Baksanıza filmin en heyecanlı yerine geldik. Merak ediyorum.
Evet kızlar, hadi biz de güzelce giyinelim.
Kızlar kıyafetime bir baksanıza. Leopar desenli güzel değil mi? Bayıldım.
Yana bu leopar deseni bile değil. Zebra.
Evet.
Bu zebra.
Tamam zebra. Kızlar ne fark eder? Hadi.
Kızlar ben de kendime harika bir kot pantolon aldım. Baksanıza ne kadar da parlak. Ayrıca üstüme de çok güzel üstler aldım. Çok güzel olmak istiyorum.
Diyorum.
Neden böyle uzun pantolonlar giyiyorsunuz ben hiç anlamadım. Yaza uygun şortlar ve kısa şeyler giysek sizce de daha iyi olmaz mı?
Tamam kızlar hadi gidip üstümüzü değiştirelim.
Smile kıyafetimi gördüğü zaman kesin çok beğenecek.
Kızlar hadi gidelim ama sessiz olun.
Kızlar acaba erkekleri de yanımıza alsak nasıl olmaz?
Hayır olur.
Ben Artem'le birlikte gitmek istemiyorum. O gerçekten sıkıcı.
Kızlar erkeklerden bahsetmeyi bırakın. Ben de Patrick'le gitmek istemiyorum. Ayrıca onlar gelirse yakalanırız.
Hey kızlar. İnanamıyorum, bu nasıl olur? Nereye gidiyorlar acaba?
Kesin film izlemek için erkeklerin odasına gidiyorlar.
Sürekli onlara bakmak zorunda mıyız? Biz artık hiçbir yere gidemeyecek miyiz? Kızlar, nereye?
Kızlar nereye? Kızlar, eğer biri soracak olursa su içeceğiz.
Nasıl yani? Morus hadi yürü. Acaba böyle gece vakti nereye gidiyorlar?
Gece nereye gidiyor olabilirler ben de bilmiyorum.
Belki de su içmek için kalkmışlardır, olabilir mi?
Durun.
Durun. Siz nereye gidiyorsunuz böyle?
Biz size uyumanızı söylemiştik.
Amigo kızların tamamen aptal olduğunu filan mı sanıyorsunuz? Kızlar baksanıza buradalar. Yakalandık.
İnanamıyorum, acil durum. Amigo kızlar kamptan çıkmak istiyor. Bize bırakıp partiye gidecekler. İmdat! Böyle bir şey nasıl olabilir? Cici!
Cici.
Bu ne böyle?
Biz hiçbir yere gitmeyecektik. Sen neler söylüyorsun? Kızlar inanamıyorum. Neden partiye gittiğimizi filan düşündüğünüzü anlayamadım. Biz hep güzel görünmek istiyoruz değil mi?
Aslında biz kıyafet denemesi yapıyorduk. Yakında yarışma yapılacak.
Evet, bizim amigo kızlar olarak her zaman çok güzel görünmemiz gerekiyor. Bunu biliyorsunuz.
Kampta neler oluyor? Bir problem mi var?
Görünüşe göre herkes uyuyor. Hey arkadaşlar, hadi sessiz olalım. Neler olduğunu anlamaya çalışalım.
Saçma sapan şeyler söylemeyi bırakın.
Bizi kandırmaya çalışmayı bırakın artık. Bizim yatmamızı istiyorsunuz ama siz partiye gidiyorsunuz. Biz hiçbir yere gitmeyecektik dedim ya.
Diana.
Kızlar şimdi nasıl partiye gidebiliriz? Bizi gördüler. Sanırım bugünlük partiyi iptal etmek zorundayız.
Kızlar hadi hemen yatağa.
Su filan da içmeyeceksiniz. Hepiniz güzelce uyuyacaksınız. Evet, saat çok geç oldu.
Hadi çabuk kızlar. Eğer biz yatıp uyuyacaksak siz de uyuyacaksınız.
Evet, siz bizi kontrol ediyorsunuz, biz de sizi edeceğiz. Kızlar artık amigo kızları kontrol ediyoruz, öyle değil mi?
Bu ezikler kızların planını anlamış olabilirler. Buna inanamıyorum ya. Olamaz.
Arkadaşlar sanırım bizim de pijamamızı giyip yatmamız lazım. Onların planı ortaya çıkmış olabilir ama bizim planımız ortaya çıkmadı.
Olamaz Smile.
Biz gidersek kızlar üzülür.
Ben partiye gidebilirim. Bence Yana buna hiç üzülmeyecek.
Tamam Max, sen de ne yapacağına karar ver.
Evet, karar ne?
Layla, üzgünüm.
Ben hiç uyumamaya çalışacağım kızlar.
Evet, tüm gece sizi kontrol edeceğiz, tamam mı?
Hepiniz burada kalacaksınız. Biz de sizi kontrol edeceğiz kızlar.
Artık amigo kızlar kamptan dışarı çıkamayacak.
Bizim kontrolümüz altında olacaksınız.
Bu kızlar gerçekten delirmiş.
Evet kızlar, sanırım hayatımız çok daha zor olmaya başlayacak.
Arkadaşlar
Arkadaşlar videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Şimdilik hepiniz hoşça kalın. Hey biliyorsunuz ezikler, burası bizim kampımız. Burada kuralları biz belirleriz. Anladınız mı?
Biz amigo kızlarız. Hey amigo kızlar hadi yatağa.
Hey, hey amigo kızlar yatın hadi.